Merhaba teknoloji severler. Bugün sizlerle daha önce de incelemiş olduğum hard disk kutusu incelemelerine devam ediyorum. Onunla beraber aldığım bir başka marka daha ucuz bir hard disk kutusu var. 2.5 inçlik ve USB 3.0 olmazsa olmaz veri hızımız. Şimdi buna bir bakalım. Bunun da kutu açılışını gerçekten ilk defa yapıyorum. Yani açıp bakmadım bile, inanın. Bu normal. Bu bizim Everest markasına benziyor ama bunun markası çok da yazmamışlar. Bu nedir? Ha, vidalar ve vesaire. Evet, kutunun içinden vidası çıkıyor. Tornavida takımı çıkıyor. Bir önceki modelde böyle bir şeye ihtiyaç yok diyordu. Çünkü klasik disk kutularında genelde bu işler böyle oluyor birazcık. Ve burada da birazcık özelliklerinden bahsetmişler. External case, yani harici taşıma kutusu, bilgisayarlarınızdaki hard diskleriniz veya eski bilgisayarlarınızdan çıkan hard diskleri flash bellek gibi taşınabilir disk olarak kullanmak için ideal çözüm, bir kutu alıp onu değerlendirmek. Burada çok eski teknolojileri bile desteklediğini söylüyor. O çok ilgincime gitti. İşte insan için kolay bir kuruluma sahip olduğunu, Windows 98 için bile driver'ı desteklediğini söylüyor. Küçük ve kompakt bir slim tasarımı varmış. Taşınabilir. Maksimum 500 GB ile sınırlıymış. Bunun üzerindeki kart okuyucu 500 GB, yani 1 TB'lık bir diski takamazsınız buna veya 750 500'ün üzerindeki. Dediğim gibi biraz önce yukarıda da söylediği gibi Windows 98 Second Edition, Millennium 2000, <laughs> yani tam bütün Windows işletim sistemlerini yazmışlar buraya. Bir tek 98 için, ki 98'de zaten USB 3.0 mı var abi? Orası biraz saçma olmuş. Onu hemen bir eleştireyim. Yani USB 3.0'lı bir 98 makine driver'ı desteklemez zaten. Onu da destekliyoruz diyor external olarak. Mac'in de macOS işletim sisteminin de 8.6 ve üst versiyonlarını desteklediğini ve Windows Vista'nın da 32 ile 64 bitini desteklediğini söylüyor. Vista'yı niye yukarıya yazmamış? Sonra aşağı yazmış. O da bir garip olmuş. Made in Chinese böyle bir şey var. Şimdi hemen devam edelim. Biraz geyik yaptık.
Hemen jelatini çıkaralım bakalım. Her yer bir şey oldu tabii ki. Şu anda ilk açılışta bunun vidaları takılı değil. Bunu ayrıyetten bir pakette koymuşlar. Şimdi şuradan şöyle geldi bir şey, kutu. Yanlış yerden açtık. Şurayı çekecektik aslında. Aynen. Evet, bunu çok beğenmedim ben. Neden derseniz böyle ben çok disk takma çıkarma işlemi yapıyor olabilirim. Burayı dediğim gibi gereksiz yere açtım. Bunu hemen takalım yerine. Burası bir kutu. Şu aslında yani bütün hikaye buradaki anakartın driver sürücüsü. Bununla ilgili de bu video kutu açılışından ziyade biraz da ekstra bilgi tadında devam edelim. Şimdi bu kablo çok kaliteli gibi durmuyor mu desem fena değil. Orta seviyede bir kablo. Çok dandiklerini de gördük bunun. Onlarla ilgili de bir video çekerim. Şimdi size bir hard disk örneği koymak istiyorum şuraya. Şunlar da şurada dursun. Montaj için kullanacak. 2.5 inçlik hard disk de bu. Zaten bu işlerle meraklı olan arkadaşlar bunu biliyordur. Elimde bir adet Toshiba'nın bir tane eski notebook'umdan çıkan hard disk var. Bunun kapasitesi şurada yazıyor 250 GB'mış. Bayağı da iyiymiş ya. Ben bunu resim ve video yedekleme işlemleri için kullanıyorum. Bunu nasıl kullanıyoruz? Genelde çok basit bir kullanım yöntemi var. Bu SATA soketi diye geçen bu soketten takıyorsunuz bunu. Çok zorlamamak da lazım. Bu kadar. Ondan sonra kutunun içeriğine koyacağız bunu. Kutunun içeriğinde bir şase yapacak bir durum var mı? Ondan da endişeliyim açıkçası. Ama boyalı olduğu için muhtemelen yapmayacaktır. Kutuyu fazla çizip alüminyum bir kutu olduğu için sıkıntı olmayacaktır. Ben genelde bunu böyle kullanıyorum. Genelde vidaları da takmam normalde ama burada kaybolmaması açısından bir tane de fazla vida göndermişler. Bunu da takdir ettim. Madem oldu olacak, montajı yapalım ya. Yaptık zaten, yani bir şey kalmadı. Evet, mıknatıslı vidalar güzel.
Şöyle. Yeni olduğu için yuvalar birazcık ilk vida sıkma olayında biraz şöyle zorlayacaktır sizi. Şöyle çok fazla sıkmaya da gerek yok. Çünkü ben kendimi biliyorum. <laughs> Bu kutuyu birçok disk değişimi için %90 kullanırım. Bu yedek vida olaylarında bir saklama için bir yer yapmaları gerekiyor. Ben her zaman bunu düşünen firmaları ekstra takdir etmişimdir. Bu şekilde yeter. Çok fazla da sıkmayalım şimdi. Evet. External USB disk taşıyıcımız artık kullanıma hazır. Tabii bunu bir makinede takıp çalışıp çalışmadığına <laughs> bakmamız lazım. Çin işi bu. Bozuk da çıkabilir. Bir sonraki teknoloji inceleme videosunda görüşmek üzere diyorum. Esen kalın.